Herkese merhabalar. Bugün 15.000 bakım için Toyota Bakırcılar Plaza'ya gidiyorum arkadaşlar. Saat 9.30'a randevuyu almıştım. Saatimiz şu anda 9. Bakalım bakım ne kadar sürecek, ne kadar tutacak. Onları bir paylaşmak istedim. Kilometremiz şu anda 14.581'de. Hafta içi randevu aldım. Aldıktan sonra servisten aradılar. Başka yapılmasını istediğiniz bir şeyler var mı diye sordular. Bir iki tane yapılmasını istediğim şey var ama işte onları yaptırayım mı yaptırmayayım mı onu düşünüyorum. Şu sol sürücü kapısının içinden çukura girdiğimiz zaman bazen bir tıkırtı geliyor. Şimdi onu söktürüp baktırayım mı, söktürdüğüm zaman sonra sıkıntı olur mu, daha mı fazla olur, hiç o konuda biraz tereddütte kaldım. Onun dışında kaportayı açtığım zaman bu klima borusunun orada böyle sanki bir birikim var gibi ya da doğal halim, onu bilmiyorum işte, onu soracağım. Bir de yapmalarını istediğim şu ön arka kamera takmıştım aracıma. O kabloları gizleyebilirler mi onu soracağım. Onun dışında da ekstra yapılmasını istediğim bir durum yok şu an için araçtan. Gayet memnunuz. Yakıt değerlerine de artık bu kilometreden sonra benim için baz. 15.000 kilometreden sonra gerçek yakıt değerlerini arabanın görebileceğimi düşünüyorum. Şimdiye kadar olan hani alışma devri diyeyim, bizim alışma devrimiz. Arabanın özelliklerini, işte gidişini, çekişini öğrenme zamanımızda. Bu saatten sonra artık gerçek yakıt değerlerini görebileceğimizi düşünüyorum. Bakalım servise geldik. Saat 9. Arabayı teslim edeceğim. Bakalım kaç saat sürecek, neler yapılacak ve ne kadar tutacak en önemlisi. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Sonra görüşmek üzere. Evet, bakımımız bitti Toyota'da. Aracımızı teslim aldık. Ücretimizi ödedik. Saat 13.24, sabah 9'da bırakmıştım bakım için. Evet, yaklaşık 4 saat bir süre sürdü bakımımız. Aracımız temizlenmiş, yıkanmış bir şekilde teslim edildi. Bakalım neler yapılmış. Ücretimizi ödedik.
13.500 lira bakım ücreti ödedim. 2090 lirada yol yardımının süresi bitiyormuş. Bir yıl daha uzattık yol yardımını, Toyota yol yardımını. Demiş olduğum şikayetlerle ilgili de bakmışlar, neler demiştim. Şu kapı içinden bozuk yolda tıkırtı geliyor demiştim. Ona bakmışlar, sıkıntı yok. Torpido kolay çiziliyor demiştim. Ona da yapacakları bir şey yokmuş. Yapısal olarak bir sıkıntı. Başka ne iletmiştim? Başka da kabloları içeri alın demiştim. Sağ olsunlar bu kabloları içeri almışlar. Ön arka kamera takmıştım. İçeriye almışlar onları. Onun dışında da başka bir şey dememiştim. Bir de serviste şeyi söylediler. Ön arka kamera taktırmak istiyor musunuz? 9000 lira bir ücret belirlediler. Bence çok pahalı bir rakam. Normalde dışarıda ön arka kameralar işte 2500, 3000, 3500, 4000, hadi 5000 lira civarlarında. O yüzden zaten kendimin kamerası vardı. Onu çakmak girişinden şarjını alıyorum. Kabloları sağ olsunlar içeri sokmuşlar. Hibrit sistemin bakımını yapamamışlar. 1000 kilometre sonra tekrar gelin dediler. Hibrit sisteme bir daha bakacağız dediler. Tabi oradaki sanırım kontrol ettikleri cihazda bir sıkıntı var. Hibrit sistemi kontrol ettikleri bir cihazda sıkıntı var. Büyük ihtimalle ondan dolayı kontrol edememişler. Ya da kontrol etmişler, 1000 kilometre sonra tekrar gelin bir daha mı kontrol edelim dediler. Öyle bir şeyler oldu <laughs> aramızda. Şimdi bu kilometreden sonra asıl yakıt değerlerime bu saatten sonra bakacağım. Çünkü ilk bakımımızı yapmış olduk. 15.000 bakımımızı. O yüzden artık normal şartlarda her benzin aldığım zaman her depoda ortalama yakıtı sıfırlıyordum. Artık bu saatten itibaren sıfırlamayacağım. Ve totalde bakalım ne kadar olacak yakıt, yakış değerlerimiz ne kadar fark edecek. Bakımdan önce ortalama şehir içinde işte 5,5 civarları, 5,5 litre civarlarında yakıyordum. Bakalım bakım bu yakış değerlerimizi etkilemiş olacak mı? Tabii bunu kullandıkça anlayacağız zamanla. Bakalım araba yıkanınca aynalar çok güzel gösteriyor. Serviste mesela beğenmediğim bir kısım, araç servis içerisinde bakım yapılıyorken göremiyoruz aracı. Daha önceden gözüküyordu. Yani cam şeffaftı, arkası gözüküyordu. Şimdi camı film cam gibi yapmışlar. Arkası gözükmüyor. Aracımızı göremiyoruz.
Ben görmek istiyordum aracı. En azından bakım zamanı neler yapıldı, nasıl yapılıyor. Onları görmek istiyordum. Onları göremiyoruz. Bu da aklınızda olsun. Şimdi bakalım faturada neler var. Şöyle bir sakin bir yere gireyim. Bir bakalım nelere ne kadar ücret ödemişiz. Evet, sol serbest. Şöyle girelim bakalım bir. Gölge var mı acaba? Bir gölge. Gölge, gölge, gölge. Gölge yok. Şurada bir duralım bakalım. Evet, tam olarak şimdi ne kadar ödemişim? Onları size söyleyeyim. Şimdi bakıma 13.500 lira 15.000 kilometre bakımına ödemişim. 2060 lira da Toyota yol yardımına bir senelik. Bakımda neler yapılmış? Onları da bir söyleyeyim size. Bakalım. Araba buraya mı giriyor? İleri, ileri çekeyim. Tamam. Geçtim. P'yi aldım tekrar. Şimdi bakımda neler yapılmış? Şikayetlerimi buraya yazmışlar. Tekrar söyleyeyim. Torpido kısmı çabuk çiziliyor demişim. Ön sol kapı içinden çukurlarda tıkırtı geliyor. Klima borusunun vanasının orada bir renk değişimi var demiştim. Navigasyon haritası güncel değil demiştim. Yeni yazılım güncellemesi var mı demiştim. Hibrit sistem kontrolü uygulanmamış. 15.000 bakım tamamlandı. Navigasyon haritası güncel değilmiş. Klima borusunun vanasının yanında renk değişimi var demiştim. Test edildi, sorun bulunamadı. Harita güncel değil, sorun bulunamadı. Uzun yoldan dönerken sağ tarafta koltuğun altındaki kısım ısınıyor demişti oğlum. Bakmışlar, sorun bulunamadı. Şimdi ne olmuş? Hibrit sistem kontrolü başarısız demişler. O dediğim gibi bunu kontrol eden cihazları bozuk herhalde. Çünkü kız 1000 kilometre sonra tekrar gelin demişti. 15.000 bakım 3754 lira. Motor kompartmanı temizleme 514 lira. Klima temizliği 1131 lira. Atık bertaraf ücreti 50 TL. Temizleyici sprey 224 TL. Enjektör temizleyici 743 TL. Karter tapa contası 52 TL. Kabin hava filtresi 789 TL. Cam suyu katkısı 160 TL. Yağ filtresi 347 TL. Hava toz filtresi, hibrit akünün filtresi büyük ihtimalle bu. 399 TL. Petrol ofisi motor yağı 4.2 litre 3083 lira.
Egemen oğlum arıyor. Cevaplam.
11.250 lira diyor. KDV'siyle, ıvırıyla, zıvırıyla. Ha bir de evet. Vergi tutarı da 2250 lira. 13.500 lira arkadaşlar. Toyota 2024 model Toyota Chr 15.000 bakımımız 13.500 lira. Yaklaşık süre olarak da 4,5 saate yakın bir süre sürdü. Tabi bunun içinde aracın iç dış yıkanması da var. İşte dediğimiz problemlerin kontrolü de var. Onlarla birlikte süren süremiz 4,5 saat. Bu saatten sonra artık bakalım arabanın bence gerçek yakış değerleri ortaya çıkacak artık. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.